Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı işler diliyorum. Şöyle bir yemimiz var. Bir arkadaşımız var Bursa'da, yem işleriyle uğraşıyor. Ar-Ge çalışması yapıyor sürekli. Bizden de destek istedi. Biz de elimizden geldiğince ona yardımcı olmaya çalışacağız. Arkadaşlar yemi deneyelim beraber. Şöyle göstereyim bakın. Poşeti bu şekilde. Balıklarımız bunlar. Etçil grubu genel olarak. Şöyle atalım bakalım, tepkiyi görelim. İlk defa veriyorum arkadaşlar. Ben de merakla bekliyorum. Tepki nasıl olacak diye. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Balıkların tepkisi gayet güzel. Yem tamamen doğaldır arkadaşlar. İçinde katkı maddesi vesaire yok. Onu belirtmek isterim. Bu yem üzerinde çalışmalar yapacağız. İnşallah faydalı olur. Yerli, daha uygun yemler sunarız sizlere. Başka akvaryumda da deneyelim. Evet arkadaşlar. Piranalara atalım. İzleyelim. Tepkileri görelim. Görüyorsunuz arkadaşlar, süpürüyorlar yemleri. Evet arkadaşlar, cikletlere deneyelim. Bakalım tepki nasıl? Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz cikletler de afiyetle yiyorlar. Evet, burada da başarılı. Oscar'lara atıyorum. Papağanlara atıyoruz. İzliyoruz. Evet, ilk defa veriyorum arkadaşlar. Tepkiler güzel. Evet arkadaşlar, bir başka ciklet akvaryumuna atıyoruz. Tepkileri görelim. Maşallah, çok güzel. Meleklere, orandalara atalım. Bir de onları izleyelim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Tepkiler güzel. Maşallah. Hayırlı işler.